Türkiye'nin vicdanı sızlıyor. Hunharca öldürülen gencecik Münevver'in katil zanlısı Cem Garipoglu 99 gündür bulunamıyor.
Where are you going? Party. You know me, man.
Türkiye cinayetin aydınlatılmasını beklerken her gün yeni bir soru kafaları karıştırıyor. Show Haber, Kesikbaş cinayetindeki yeni çelişkileri ortaya koyuyor. İşte devletin iki kurumunun açıkladığı birbirini yalanlayan raporlar. Bir tarafta olay günü Etiler'deki çöp konteynerına giden polisin olay yeri inceleme raporu. Diğer tarafta ölüm nedenini araştıran Adli Tıp Kurumu'nun otopsi raporu. Çelişki 1. İkinci iç çamaşırı gerçekten var mıydı? Adli tıp raporuna bakarsak Münevver'in üzerinde mor renkli bir külot ve bir de boxer var. Ve külotunda da boxer'ında da sperm tespit edildi. Polis raporundaysa Münevver'in üzerinde sadece pembe lastikli gri beyaz desenli bir külot olduğu bilgisi yer aldı. Bu durumda sorulacak soru şu: Münevver'in ikinci külodu nereden çıktı? Ya da ikinci külot nereye kayboldu? Polis cinayet ihbarının ardından hemen Etiler'deki çöp konteynerına gitti. Genç kızın kesilen kafasını gitar kutusunda, bedenini ise küçük çekçek bavulunun içinde buldu. İlk raporu da işte burada verdi ve kızın üzerindeki kıyafetler tek tek kaydedildi. Münevver bulunduğunda giyinikti. Olay yeri inceleme ekipleri kesik izlerini tespit etmek için genç kızın vücudunu konteynerin hemen önünde inceledi ve bu incelemede sadece tek bir külot vardı. Çelişki 2. Çamurun anlamı ne? Adli tıp, Münevver'in cansız bedeni üzerinde yaptığı incelemede genç kızın sırtında çamur tespit etti. Rapordaki bu çamur ibaresi kafaları iyice karıştırdı. Genç kızın öldürüldükten sonra villanın dışında başka bir yere götürüldüğü iddialarını ortaya çıkardı. Polis raporuna göre ise başından ayrılmış halde bulunan gövde bavuldan çıkarıldı ve sırttaki çamur yere yatırıldığı anda oldu. Çelişki 3. Cinayeti Cem tek başına mı işledi? Adli tıp raporuna bakılırsa Cem Garipoglu cinayeti tek başına işlememişti. Bunun en önemli kanıtlarından biri de rapordaki Münevver'in ağız, boyun ve göğsünde birden fazla erkeğe ait tükrük örneğine rastlandığıydı. Münevver'in katili tek kişi değildi. Münevver'in babası Süreyya Karabulut da kızının bir ayine kurban gittiği inancındaydı.
Satanist cinayet olması burada olasılıkları daha ağır basıyor.
Babanın bu iddiası üzerine savcılık cinayetin işlendiği kabus evinde dün bir kez daha arama yaptı. Evdeki bu aramayı sadece Show Haber görüntüledi. Yeni bulunan kanıtlar Cem Garipoğlu'nun cinayeti tek başına işlediğine işaret ediyordu.
Münevver Karabulut katil zanlısı Cem Garipoğlu tarafından işte villanın arka kısmından alt tarafından villaya sokulmak istendi. İşte buradan bahçeden kapıya kadar getirdi. Çünkü burada kamera yoktu. İşte dün buraya savcının talimatıyla polisler geldi ve dışarıdan içeriye bu kapıdan giriş yapılmadığını, Cem Garipoğlu'nun üst kapıdan girdiğini ve Münevver Karabulut'u bu kapıdan içeri aldığının tespitini yaptı.
Çelişki 4. Münevver'in ölüm nedeni. Adli tıbbın raporuna göre Münevver cinsel ilişkiye zorlandığı için direndi ve Cem'le birlikte cinayeti işleyen zanlılar genç kızı hunharca öldürdü. Polise göre ise bu vahşetin nedeni genç kızın cinsel ilişkiye zorlanması değil, kıskançlıktı. Münevver'in cep telefonuna başka bir erkekten gelen aşk mesajı Cem Garipoğlu'nu delirtti. Polis o mesajın bir devlet memurundan geldiğini biliyor ama mesaj sahibinin ismi açıklanmıyor. Her gün 2000 liralık cep harçlığıyla sokağa çıkan Cem Garipoğlu bu nasıl bir sevgi ise Münevver'e hastalık derecesinde bağlıydı. Genç kıza her gün 250 lira değerinde kurutulmuş güller gönderiyor, pahalı hediyeler alıyordu. Zengin ailenin şımarık oğlunun nasıl bir lüks içinde yaşadığının ispatıysa Show Haber'in ulaştığı bu görüntülerde gizli. İşte Cem Garipoğlu'nun kendi kamerasıyla çektiği tatil anları.
Baby, say hi to the camera.
Hi.
Hi. So, I'm with my princess.
1991 doğumlu Cem'in annesi Sümerbank'a TMSF el koyduğu ve babası 18 ay hapse girdiği dönem yurt dışına yolladı. Geçen yıla kadar Fransa, Çin, Rusya gezmediği ülke kalmadı cinayet zanlısının.
I am very happy.
Do you like it?
Of course.
Not of course. You are so unhappy with so many things.
Bu görüntülerde İspanya tatilinde Barcelona ve Dünya Sosyetesi'nin tatil cenneti Ibiza adasında gününü gün ediyor.
Hey!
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 Say hi to camera.
Hi! I'm cold.
You're cold.
Elinden kamerasını düşürmeyen Cem Garipoğlu'nun ilgi alanı genç kızlar. Her karede başka bir kızla görünüyor, iltifatlar ediyor ya da öpüşüyor.
And we are having fun. And we're speaking.
Huh?
He's trying to kiss me. I don't want to kiss myself.
Oh, yes, I know.
<laughs> I'm joking.
Yeah.
Funny. Okay, so we're kissing each other and we're just having fun.
Diskoda, yemekte, sokakta, her yerde Cem'in eli kayıt tuşunda. O kameranın arkasında değilken bu kez ağabeyi kayıt tuşuna basıyor.
I'm just bloody hot, you know? <laughs> Very, very hot. Come on, let's go.
Oh no. Oh no. Oh no.
Arkadaşının evindeki bu şakalaşma belki de Cem Garipoğlu'na bir yıl sonra ilham olacak.
That's the last thing that Jennifer did in her life. After this thing, she's dead.
I saw that.
She's dead.
I saw that.
I'm convinced you are dead, Jennifer. You know, you are.
En pahalı gece kulüpleri, lüks tatil beldeleri ve başrolde her kıza kur yapan bir genç. Kamerada Münevver'e dair iki fotoğraf var, o kadar. İşte Kesikbaş cinayetinde 99. gününde ortaya çıkan yeni çelişkiler ve belki de cinayetin 99. gününde katilin bulunamamasının altında yatan bu çelişkilerin bizzat kendi.